Gavs, Allahu Teala'nın yeryüzünde tasarruf hakkı verdiği manevi orduya başkanlık yapan kişi. Bu kişilerin varlığı hadisi şerifler ile sabittir. Utbe bin Gazvan radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sizin biriniz bir şey kaybederse yahut yanında arkadaşı bulunmadığı bir yerde yardım dilerse, ey Allah'ın kulları bana yardım edin, ey Allah'ın kulları bana imdad edin desin. Çünkü Allah'ın bizim göremediğimiz kulları vardır. İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Allahu Teala'nın hafaza meleklerinin dışında yeryüzünde melekleri vardır ki ağaç yapraklarından düşenleri yazarlar. Sizin birinize çöl arazisinde bir aksaklık isabet ederse, ey Allah'ın kulları bana yardım edin diye seslensin. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edilen diğer bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Sizin birinizin sahrada hayvanı kaçarsa, ey Allah'ın kulları hapsedin, ey Allah'ın kulları durdurun diye seslensin. Çünkü Allah'ın yeryüzünde hazır bulunan kulları vardır ki kısa zaman içinde onu tutarlar. İşte farklı rivayetlerle gelen ve aynı manayı işaret eden bu hadisi şerifler, ismini dahi bilemeyeceğiniz insanların Allahu Teala tarafından kullarının yardımına koşulması için görevlendirilmiştir. Başka bir hadisi şerifte Allah onlar sebebiyle yer halkından belaları kaldırır buyurmaktadır. Bu hadisi şerif de bazı insanlar sebebiyle belaların def edildiğini bildiriyor. Peygamberimizin hayatta olduğu zaman bile hürmetine rızık verilen, sebebiyle belalar kaldırılan bu insanlar kimdir? Bakınız Suyuti bu konuda ne buyuruyor? Hadis-i şerifteki zayıflardan murat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki fakir muhacirlerdir. Kutup ve gavs onlardandır. Allah'ın kulları, Rahman'ın kulları denirdi ki, Kur'an-ı Kerim'de de İnsan Suresi 6. ayet, Furkan Suresi 63. ayette bu tabirler mevcuttur.
Zamanımızda bu zatlara kutup, gavs, evtat, nüceba ve ebdal, birler, dörtler, yediler, kırklar, üç yüzler şeklinde isimler verilmektedir. Bütün bunlardan anlaşılıyor ki Allahu Teala'nın yağmura, rızıklara vesile kıldığı, insanların yardımına gönderdiği bazı kulları vardır. Bu gerçek yukarıdaki hadis-i şerifler ile sabittir. İnkar edenler kafir olmamakla birlikte büyük bir hakikati perdelemek amacı taşımaktadırlar.